23 Nisan kutlu olsun.
Sevinin küçükler,
övünün büyükler. 23 Nisan
kutlu olsun.
23 Nisan
kutlu olsun. Sevinin küçükler,
övünün büyükler. 23 Nisan
kutlu olsun.
Çok büyük bayram bu bayram. Herkese mutlu olsun. En ulu bayram bu bayram. Herkese kutlu olsun.
Çok büyük bayram bu bayram. Herkese kutlu olsun.
Çok ulu bayram bu bayram. Herkese kutlu olsun. 23 Nisan
kutlu olsun.
Sevinin küçükler,
övünün büyükler.
23 Nisan kutlu olsun.
Sevinin çocuklar, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun.
En büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun.